Selamünaleyküm. Az önce bir öğrencim şöyle bir soru sordu. Hocam, normal derslerde sınıfta su içmemiz yasak. Beden dersinde neden içiyoruz diye. Güzel bir soru. Sorgulayan öğrencileri seviyorum. Aslında ben bunu daha önce kendilerine açıklamıştım. Derste neden su içmememiz gerekiyor acil durumlar dışında diye. Bu kuralı beraber belirlemiştik. Çünkü sulukları yere düşüyor, ses yapıyor. Bazen işte şişe ses yapıyor, sıktırıyorlar vesaire. Ya da su dökülüyor, dersin akışı bozuluyor, dikkatleri dağılıyor diye. Şimdi de aynı açıklamayı yaptım. Hatta sordum hani normal derslerde neden içmiyorduk diye, hatırlayamadı, hatırlattım. Dedim beden eğitimi dersinde de dikkatinizi vermeniz gereken bir ders anlatımı yok. Zaten oynuyorsunuz. O yüzden öyle bir sakınca yok dedim. Tamam dedi, gitti. Çocuklara kuralları hem okul kuralları olsun, hem hayat kuralları olsun, hem dini kurallar olsun öğretirken, anlatırken biraz mantıklarına hitap edebilir düşünüyorum. Allah'a emanet olun.